Lezzet'in mutfağından hepinize merhaba. Ben Başak. Bugün sizlerle birlikte mevsimine uygun ayva tatlısı yapacağız. Ayva tatlısı için malzemelerimiz yaklaşık bir su bardağı su, altı yemek kaşığı şeker, iki adet çubuk tarçın, iki üç adet karanfil, süslemek için toz antep fıstığı, süslemek için kaymak, üç adet ayva. İlk olarak ayvaları bekletmek için limonlu su hazırlıyoruz. Ayvaları ortadan ikiye bölüyoruz. Ayvaların kabuklarını soyup limonlu su içinde bekletiyoruz. Çekirdeklerini çıkartıyoruz. Çekirdeklerini pişirme esnasında renk vermesi için kullanacağız. O yüzden kenarda bekletiyoruz. Tatlıyı yapacağımız tencereye ayvaları bu şekilde ekliyoruz. Ayvaların içerisine şekeri koyuyoruz. Tarçın ve karanfili ekliyoruz. Çekirdeklerini pişirme esnasında renk vermesi için ekliyoruz. Suyu ekliyoruz ve kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Ayvalarımız pişti. Biraz ılıdıktan sonra servis edebilirsiniz. Biz kaymak ve antep fıstığıyla servis etmeyi tercih ettik. Hepinize şimdiden afiyet olsun.